Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırlayacağız. Menümüzde ıspanak çorbası, et kavurma, pilav, nohut tava ve kadayıf tatlısı var. Şimdi hemen bu lezzetli menünün yapımına geçelim. Soğanlı et kavurmamızla menümüze başlayalım. Lezzeti şahane, yumuşacık, ağızda dağılan nefis bir kavurma olacak. Şimdi hemen yapımına geçelim. Kavurmamız için tenceremize 5-6 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım ve yağımızı ısıtalım. Isınan yağın üzerine şöyle yarım kilogram etimizi, kuşbaşı doğranmış etimizi ilave edelim. Ve şöyle bir karıştıralım. Tenceremizin iyice ısınmış olmasına dikkat edelim bu aşamada. Etlerimi güzelce karıştırdım. Şimdi üzerini kapatalım. Etlerimiz hafiften suyunu bırakmaya başladı. Suyunu tamamen bırakana kadar orta hararetli ateşte pişirmeye devam edeceğim etimi. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Tekrar kapatalım ve suyunu tamamen bırakmasını bekleyelim. Etlerim suyunu tamamen bıraktı. Artık ocağımızın en küçük gözüne alalım tenceremizi ve altını da en kısık ayara getirelim. Neredeyse kapatma noktasına kadar getirelim. Ve tenceremizin kapağını açmadan yaklaşık 2 saat boyunca etlerimizi pişmeye bırakalım. Benim etlerim yaklaşık 2 saate yakındır pişiyor. Gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekmiş, yumuşacık, harika bir kıvama gelmiş. Hemen bir tanesini göstereceğim. Kaşıkla üzerinden bastırdığınız an etiniz gördüğünüz gibi dağılıyor. Eğer bu aşamada etleriniz hala sertse üzerine 1-1,5 su bardağı kadar sıcak su ilave edip pişirmeye devam edebilirsiniz. Ben etlerimin üzerine 2 dolu yemek kaşığı tereyağı ilave ettim ve tereyağla birlikte bir 5-6 dakika hafiften renk alana kadar etlerimi pişirmeye devam edeceğim. Etlerim hafiften kızardılar. Şimdi üzerine bir adet küp küp doğranmış soğan ilave ediyorum. Soğan kullanmadan da hazırlayabilirsiniz kavurmanızı. Ben şöyle lezzetini bir tık daha arttırmak için bir adet soğan da ilave ettim. Soğanlarla birlikte şöyle bir 5 dakika daha kavuralım. Soğanlarımız hafiften renk alsın. Ve yarım çay kaşığı kadar da tuz ilavesi yapalım bu aşamada. Güzelce karıştıralım ve kavurmaya devam edelim. Soğanlarım da güzelce pişti. Güzel bir renk almışlar gördüğünüz gibi. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Altını kapatıyorum kavurmamın. Artık servis aşamasına geçebiliriz. Hemen sıcak sıcak servis yapalım kavurmamızı. İster sade olarak ister pilavın yanında servis yapabilirsiniz. Çok lezzetli, yumuşacık bir kavurma oldu, bol soğanlı. Sade olarak da hazırlayabilirsiniz daha önce söylediğim gibi. Her şekilde de çok lezzetli olacaktır. Et kavurmamız hazır. Nohut tavamızın yapımına geçebiliriz.
Çok lezzetli bir yemek olacak. Bol soğanlı, bol biberli. Nohutu farklı bir şekilde yapmak, tüketmek isteyenler için de çok güzel bir tarif. Yemeğimiz için 3 adet domates, 2 yeşil biber, 1 kapya biber ve 1 tane soğana ihtiyacımız var. Soğanımızı piyazlık olacak şekilde irice doğrayalım. Biberlerimizin sap ve çekirdekli kısımlarını ayıklayalım. Büyüklüklerine göre ortadan bir veya iki parçaya bölelim ve orta kalınlıkta olacak şekilde biberlerimizi de doğrayalım. Domateslerimizi de küpler şeklinde yemeklik doğrayalım. Benim sebzelerim hazır. Tenceremize yarım çay bardağı kadar zeytinyağı alalım. Yağımızı biraz kızdıralım. Üzerine piyazlık doğradığımız soğanlarımızı ilave edelim. Soğanlarımızı şöyle 1-2 dakika kavuralım. Daha sonra biberlerimizi alalım tenceremize. 1-2 dakikada soğanla birlikte biberlerimizi kavuralım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar salçamız var. Salçamızı da ilave edelim. Ben biber ve domates salçasını karışık kullandım. Salçamızı da kavuralım. Doğradığımız domateslerimizi ilave edelim tenceremize. Tekrar karıştıralım ve şöyle bir 5 dakika domateslerimiz yumuşayana kadar kapağı kapalı bir şekilde yemeğimizi pişmeye bırakalım. Ben bir 5 dakika pişirdim. Domateslerim güzelce yumuşamış. Bu aşamada 3 su bardağı haşlanmış nohutumuzu ilave edelim. Şöyle tekrar karıştıralım. 1 tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı karabiber, kimyon, isot, sumak ve pul biber ilave edelim. Ve şöyle güzelce karıştıralım. Ekşili tatları seviyorsanız biraz da nar ekşisi ilave etmenizi tavsiye ederim. Bu lezzete nar ekşisi de çok yakışıyor. Şöyle güzelce karıştıralım ve pişmeye bırakalım kısık ateşte. Bir 5 dakika kadar soteledim ben malzemelerimi. Eğer haşlanmış nohutun suyundan varsa şöyle yarım su bardağı kadar nohut suyu kullanacağız bu aşamada. Eğer nohut suyunuz yoksa normal su da ilave edebilirsiniz. Ben nohut suyumu ilave ettim. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Şöyle hafiften suyunu çekene kadar orta hararetli ateşte pişirelim.
Benim yemeğim gördüğünüz gibi suyunu çekti. Kıvamı da gayet güzel görünüyor. Yemeğimiz hazır. Altını kapatalım ve servis aşamasına geçelim. Çok lezzetli bir yemek oldu nohut tavamız. İster tek başına tüketin, ister diğer yemeklerin yanında yardımcı yemek olarak hazırlayın. Gerçekten lezzetli bir yemek oldu. Nohutla farklı alternatif tarifler arayanlar için gerçekten güzel bir tarif oldu. Şöyle servis tabağımıza alalım nohut tavamızı ve üzerini maydanoz parçalarıyla süsleyelim. Nohut tavamız hazır. Ispanak çorbamızın yapımına geçebiliriz. Tenceremize 7-8 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine şöyle 1 yemek kaşığı kadar da tereyağı ilavesi yapalım ve yağımızı eritelim. Eriyen yağımızın üzerine küp küp doğradığımız soğanımızı ilave edelim. 1 adet soğan ve soğanımızı kavuralım. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar salça ilave edelim ve salçamızı da güzelce kavuralım. 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber ilavesi yapalım. Şöyle bir tekrar karıştıralım. Benim şöyle bir küçük kase küçük küçük doğradığım ıspanağım var. 10 yaprak kadar ıspanak kullandım çorbamda. Şöyle karıştıralım. 1-2 dakika ıspanaklarımızı kavuralım. 2 yemek kaşığı bulgurumuz var. Bulgurumuzu da tenceremize alalım. Şöyle tekrar karıştıralım. 2 yemek kaşığı da un ilavesi yapalım. Unumuzu da 1-2 dakika olacak şekilde kavuralım diğer malzemelerimizle birlikte. Şöyle güzelce karıştırarak kavuralım. Unumuz da güzelce kavruldu. Şimdi çorbamızın suyunu ilave edeceğiz. Yavaş yavaş su ilavesini yapalım ve bir taraftan da çorbamızı güzelce karıştıralım. Bu aşamada karıştırmamız çok önemli. Topaklanma kalmaması için sürekli karıştırmamız lazım. Gerekirse şöyle bir çırpıcıyla da karıştırabilirsiniz. 5 su bardağı kadar su ilave edeceğiz çorbamıza. Eğer et suyunuz varsa et suyu da ilave edebilirsiniz. O da çok yakışacaktır. Ben suyumu ilave ettim. Şöyle 1 tatlı kaşığı tuz, yarımşar çay kaşığı pul biber ve karabiberimiz var. Yarım da limonun suyu var. Onları da güzelce ilave edelim. Tekrar karıştıralım ve çorbamızı kaynamaya bırakalım. Çorbam kaynamaya başladı. Bu aşamada altını en kısık ayara getirelim. Şöyle bir karıştırıyorum, çorbamın kıvamı güzel kıvam almaya başlamış. Bulgurlarımız yumuşayana kadar kısık ateşte bir 10 dakika daha pişirelim. Çorbamı bir 10 dakika daha pişirdim. Güzel bir kıvam aldı. Bulgurlarımız da gayet güzel yumuşamış. Çorbamız hazır. Altını kapatalım ve servis aşamasına geçelim.
Bulgurlu ıspanak çorbamız servise hazır. Ben bir yarım saat kadar çorbamı dinlendirdim. Daha da güzel bir kıvam aldı. Şimdi hemen servis kasemize alalım. Çok lezzetli, çok güzel bir çorba oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bulgurlu ıspanak çorbamız hazır. Sade pirinç pilavımızın yapımına geçebiliriz. Tenceremize şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine daha önceden 20 dakika boyunca sıcak suda bekletip suyunu süzüp iyice yıkadığımız pirinçlerimizi ilave edelim. Ben 20 dakika boyunca pirincimi kaynar suda dinlendirdim. Ve karıştıra karıştıra pirinçlerimizi kavuralım. 2-3 dakika kavurduktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edelim. Ve kavurmaya devam edelim. Şöyle pirinçlerimiz şeffaf bir renk alsın. Benim pirinçlerim güzelce kavruldu. Gördüğünüz gibi hafiften şeffaflaştı renkleri. Artık suyunu ilave edebiliriz. Şöyle pirinçlerimizin üzerini açacak kadar su ilavesi yapacağız. Kaynar suyumuzu da ilave ettik. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilavesi yaptım pilavıma. Tekrar karıştırıyorum. Altını en kısık ayara getirelim ve kaynamaya bırakalım. Pilavımız tamamen suyunu çekene kadar pişirelim. Benim pilavım suyunu güzelce çekmiş. Altını kapatalım ve dinlenmeye bırakalım. Pilavımı yaklaşık bir 20 dakika boyunca dinlendirdim. Suyunu güzelce çekmiş, tane tane yumuşacık bir kıvama gelmiş. Şöyle alttan üste doğru karıştırıyorum pilavımı. Ve hemen servis aşamasına geçelim. Ben şöyle şekil verebileceğim bir kaseye dolduracağım pirinç pilavımı. Hafiften üzerinden bastırarak kasemizi pilavla dolduralım. Ve daha sonra servis kasemizi ters çevirelim. Pirinç pilavımız hazır. Ben üzerine biraz da karabiber serpeceğim. Karabiberle çok lezzetli bir pilav oluyor. Sade pirinç pilavımız hazır. Yumuşacık dokusu, tane tane yapısıyla çok lezzetli bir pilav oldu. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Kadayıf tatlımızın yapımına geçebiliriz. Üzeri kıtır kıtır, içi yumuşacık, nefis bir tatlı olacak. İster bayram için yapın, ister misafirleriniz için hazırlayın. Gerçekten efsane bir lezzet. Şimdi hemen bu lezzetli kadayıf sarmanın yapımına geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. 2,5 su bardağı şekeri tenceremize alalım. Üzerine 3,5 su bardağı su ilave edelim.
Güzelce karıştıralım şerbetimizi ve kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra içine bir dilim limon ilave edelim ve bir 15 dakika kadar kısık ateşte kaynatmaya devam edelim. Benim şerbetim bir 15 dakika kaynadı, güzel bir kıvam aldı. Artık altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Burada 350-400 gram kadar kadayıfımız var. Şöyle kadayıfları elimizle didikleyerek havalandıralım. Birbirine yapışan kısımlarını güzelce açalım. Kadayıflarımı hazırladım. Şöyle bir kase dövülmüş ceviz ve fındık karışımım var. Şimdi hazırladığımız kadayıflardan bir tutam şöyle tezgahımıza alalım. Şöyle güzelce açalım. Kenarına dövülmüş ceviz içimizden şöyle bir çay kaşığı kadar yerleştirelim ve sarma yapar gibi kadayıfımızı saralım. Çok aşırı sıkmayalım. Orta sıkılıkta saralım. Şöyle üzerinden tekrar geçelim. Kadayıf sarmamızın ilkini hazırlamış olduk. Hemen bir tane daha göstereceğim şimdi. Şöyle bir tutam kadayıfı tezgahımıza alalım. Şöyle kenarına ceviz içimizden koyalım ve etraflarından içe doğru katlayarak kadayıf sarmamızı saralım. Bütün kadayıflarımızı bu şekilde hazırlayacağız. Ben kadayıflarımı hazırladım. Şimdi pişireceğimiz fırın kabımıza alalım tatlılarımızı. Ben şöyle kare borcama yerleştirdim. Tam geldi. Şimdi kadayıflarımızı yağlamak için 100 gram tereyağını eritelim. Yağımızı erittikten sonra üzerinde oluşan köpüklerini bir kaşık yardımıyla temizleyelim. Ve daha sonra üzerine yarım su bardağı da sıvı yağ ilavesi yapalım. Ve yağlarımızı güzelce karıştıralım. Hazırladığımız bu yağlı karışımdan şöyle kadayıf sarmalarımızın üzerine kaşıkla ilave edelim. Şöyle her yerine gelmesini sağlayalım. Yağımız bitene kadar kadayıflarımızı bu şekilde yağlayacağız. En son bir fırça yardımıyla yağın ulaşmadığı yerler varsa oraları da bir fırça yardımıyla yağlayalım güzelce. Kadayıflarımız güzelce nar gibi kızarsın. Ben kadayıflarımı yağladım. Şimdi 180 derece fırında pişmeye gönderelim. Önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz. Altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Benim kadayıfım pişti, fırından çıkarttım. Şimdi kadayıflarımızın ılımasını bekleyelim. Kadayıflarımız ılıdıktan sonra da üzerine ılımış olan şerbetimizi dökelim. Kadayıfımız da şerbetimiz de ikisi de ılık olacak.
Şöyle kadayıfların her yerine gelecek şekilde şerbetimizi dökelim ve en az 4 saat olacak şekilde kadayıfımızı dinlenmeye bırakalım. Benim kadayıflarım dinlendi, şerbetini güzelce çekmiş. Şimdi üzerine Antep fıstığı tozu ile süslüyorum ben. Farklı bir malzemeyle de süsleyebilirsiniz. Evde hangisi varsa fındık, fıstık, ceviz, Hindistan cevizi hepsi de olabilir. Ben şöyle Antep fıstığı tozu ile süsledim. Ve hemen ilk kadayıf sarmamızı servis tabağımıza alalım. Şerbetini tam çekmiş, üzeri kıtır, içi yumuşak, harika bir dokusu var tatlımızın. Bu ölçülerle denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Kadayıfımız hazır. Yakından görünümü de bu şekilde. Şimdi iç dokusunu da size göstereceğim. Tel tel ayrılan, yumuşacık, harika bir tatlı oldu. Üzeri kıtır, içi yumuşacık. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırladık. Menümüzde ıspanak çorbası, soğanlı et kavurma, pilav, nohut tava ve kadayıf tatlısı vardı. Hepsi birbirinden lezzetli, güzel bir menü oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Afiyet olsun.